Hazırlanış.
Hazırlanış.
Evet.
Kolay gelsin. Yardım edecek biri var mı ya makyaj için? Hadi.
Evet.
Paylaş mı?
Her şey ölür, sinyal ölmez.
Evet, paylaş oluyorsun. Hadi bakalım. <laughs>
Efsane.
Çok merak ediyorum abi, nasıl bir şey.
Şey değil mi? Yok. Yok.
Yok yok. Kamerada söyleyeceğim zaten. <laughs> Çok da kötü değil yani. Yani kötünün iyisi diyebilir miyim?
Ben
Yok ya.
abi abi
Evet, bu arkadaşlarla beraber nereye geldik? Çocukları eğlendirmeye. Ne diyorduk arkadaşlar? Yüzde gülücük, yüzde mutluluk. Değil mi?
evet.
Eğlenmeye geldik, eğlendirmeye geldik. Kardeşlerimizi, küçük kardeşlerimizi, minik kardeşlerimizle beraber bakalım eğlendirebileceğiz mi? Ekip bayağı bir sağlama benziyor. Ki ben de boyadılar gördüğüm videoda. Bakalım. Eğer yorumlar gelirse arkadaşlar bu ekiple tekrardan böyle devam edeceğiz. Umarım yorumlar gelir. O yüzden ne yapıyoruz? Yorumlara çöküyoruz. Ben gözlüklü şirin. Devam ediyorum.
Devam ki.
Pamuk Prenses'in yaptıklarını yapıyoruz. Anlaştık mı? O zaman müzik gelsin.
Ver bakayım.
Herkese selam. Beni tekrar et.
Yuvarlak, yuvarlak, otobüsün tekeri yuvarlak, yuvarlak.
Tüm arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Çok güzel oynadınız.
Alkış bize o zaman, alkış bize. Oo! <laughs> Süpersiniz.
Halat çekmeye geçelim mi?
Evet. Sizler de buraya gelin.
Oluşturalım. İlk altıyı oluştur. Ay, pardon, sırayı oluşturalım. Özür diliyorum ya. İki ayrı sıra.
Vur baba, vur baba, vur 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 vur. Böyle geçiyormuşuz, hadi gençlik. Birazdan biz başlayacağız, biz yeneceğiz ama. Biz yeneceğiz birazdan.
Bekliyoruz. Sıra gelince.
Bizim grup.
Bu tarafa geç.
Otur paşam, birazdan biz yeneceğiz.
İpimiz düz.
Arkaya giriyorum o zaman ben. Ben de buradan tutacağım. Hadi bakayım. Biz yeneceğiz ama. Tamam mı? Biz yeneceğiz. Evet. Şirinler grubuyuz. Biz yeneceğiz.
Biraz daha
Şirinler tabi. Sen güçlü şirinsin, ben gözlüklü şirin. Yeneceğiz.
Evet. Üç, iki, bir, başlayalım.
Haydi. Bırakma. Bırakmak yok.
Arkadaşlarınızı alkış.
Biz yeneceğiz. Biz yeneceğiz. Yürü geç. Çek. Bırakma. Bırakma. Ben varım. Ben varım burada. Ben, ben varım
Çıktım, yaptım be.
burada. Ne dedim? Yeneceğiz dedim. Çak.
Hangi grup kazandı? Turuncular?
Çak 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 çak. Biz yendik. Biz kazandık. Biz.
Turuncular Pamuk Prenses ekibi. Tüm çocuklarını ayarlayın.
Çok pis yoruldum. Acayip şekilde yoruldum. Ama benim sayemde yendik. Gördünüz. Benim sayemde yendik. Şimdi ikinci grup başlıyor. Bakalım ikinci grup ne olacak? Ama bizim grup yendi. <laughs> Oraya konuşuyor, sen buraya gel.
Bizim, bizim grup aldı. Bunların grubu alacak mı bilmiyorum.
Evet, oturanlar da diyeyim yani.
Haydi bakalım göreceğiz. Geldim geldim geldim. Ver ucu. Ver ucu.
Bekle, ben çek dediğimde. Hazırsa.
Yeneceğiz ha, unutmayın. Bırakmak yok. Düşmek var, bırakmak yok.
Başla.
Başla. Bırakma. Bırakma. Ben varım burada. Bırakma. Ben varım. Gözlüğüm düştü. Bırakma. Gözlüğü al. Al gözlüğü. Ben varım. Yeneceğiz. Bana güvenin. Bana güvenin. Yendik.
Kazandı.
Yendik yendik. Çak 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 çak.
Kocaman alkış.
Çak çak çak.
Kim oynayan çocuklar, palyaço ekibimiz ve Leyla ekibimiz.
Dedim tabii.
Sağ, duvar dibine çekiyoruz çocuklarımızı.
Beni gördünüz. Benim sayemde oldu bu. Bu benim sayemde oldu.
Oynayanlar bu tarafa gidiyor.
Ha orada yendik evet.
Evet, son grup için oynamayanlar ipe giriyor hemen.
Gözlüklü Şirin abi, ben bir keresinde okulda halay çekme yarışına girmiştim.
Sonra yine oynayanlar dahil.
Yendin değil mi?
Evet, yani.
Çak o zaman.
Oynayanlar dahil olmuyor.
Sen mi kazandın? Çak.
Oyn Evet, grup isimlerine geliyorum. Sıramız hazır. Son ip turumuz.
Yaşlı adamım. Ben çok yaşlı bir adam. La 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 la.
Hey, grubu hazır mı?
Mısınız? O zaman yenmeye geldik.
Hazır mısınız?
Emanetim sende. Başlıyoruz.
Yani kebapçılar.
Onlar kalabalık ama.
Siz kazanırsınız.
Biz yeneceğiz.
Yan yana.
Biz yeneceğiz. Abo minik mi var? Araya gitmez inşallah. Sen onu tut.
İpin dışında kalan çocukları sağa sola çekelim.
Unutmayın kazanacağız bak.
Değebilir. Kuyruk sonlarında gönüllüler olsun. Kuyruk sonlarında sokum gibi oldu.
Şirinler grubu olsun bu.
Hazırsak. Üç, iki, bir.
Bak çek. Vallahi bunlar yenecek.
İsotçular diğerleri alkışlasın. Kebapçılar alkışlasın. Kim kazanacak kim? İsotçulara gidiyor. İsotçulara gidiyor. Yapmayın. Biçimleri. Kebapçı.
Bırakma. Bırakma.
Evet. İsotçular kazandı.
Oh. Huh.
Koca, kocaman bir alkış.
Huh.
Kocaman bir alkış.
Çak çak çak.
Harikasınız ya. Süper bir oyundu. Hemen materyalimiz gidiyor ve sıradaki oyuna geçiyoruz.
Üçtür ben kazanıyorum. Öldüm ben.
Evet, şu an çok güzel bir oyuna geçeceğiz. Devam ediyoruz. Yorulmak yok, yok.
Ama üç yıl benim sayemde yendi.
Evet, tüm çocukları yorulduk mu arkadaşlar?
Hayır!
Oynamaya devam edeceğiz.
Hayır! Ben yok.
Zıplayarak, oynayarak tüm gönüllüler ve kostümlü arkadaşlar dahil olarak.
Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak.
Evet, tüm gönüllüler oyuna dahil olsun ki sizlerle bir arada oynayacaklar.
İstemiyorum. Yaşlanmışım.
Ben de oynayacağım.
Harbi yaşlanmışım ben. Başka bir şey istemiyorum.
Oynayalım mı? Oynayalım mı?
Gel gel. Gel. Gel.
Biraz da bu tarafa doğru.
Gel.
Bu alanı komple kullanabiliriz.
Gel gel gel. İsmin ne senin?
Hazır mıyız?
İsmin ne?
Heykel mi? El ele tutuşmamıza gerek yok.
İsmin ne senin?
Doğaçlama bir şekilde zıplıyoruz, eğiliyoruz, kalkıyoruz.
Çok tatlısın sen ya maşallah. Çak o zaman.
Ben sizlere yönelim vereceğim.
Kıyafeti çok güzelmiş senin.
Ama palyaçolara eşlik edin, tamam mı?
Alper benim adım. Memnun oldum.
Tamam.
Fotoğraf fotoğraf çekecek bak şimdi.
Evet. Çok iyi. Bir iki tane daha çek bakalım. Güzel heykel varsa.
Arda oynayanı söyle. Squid Game. Bakalım nasıl oynayacak Squid Game. Geriye geriye geriye.
Söyle dur.
Aferin size. Geriye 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 geriye. Aferin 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 aferin. Durdu. Dur. Koşmak yok. Koşmak yok. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Sınır ben.
Hayır çıktı.
Yandı.
Yandı. Aldık seni. Çıktı. Evet. Yandı. Arif çıktı. Çık Arif.
O da hareket etti.
Hareket edenler.
Abi, abi de onlar çıktı.
İspiyonlamak yok ama.
Ön taraf harika bir şekilde kazandı. Kazananlar arkama geçebilir mi?
Geç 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 geç.
Kazananlar...
Bak yanarsan çıkartacağım seni ha. Aha.
Ayşenur oyuna dahil ol. Alper oyuna dahil ol. Evet. O zaman elenenleri çıkar.
Öyle yapıyorum. Aynen eğlenmeni.
Elenenleri çıkarıyorsun. Tamam.
Çık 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 çık. Çık yandı yandı çık. Arif. Arif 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 Arif. Girmiyorsunuz oyuna. Lan mı?
Vallahi yakarım.
Hatırladın mı lan beni?
Lan mı? <laughs> Benim ben kanka çal. Yakaladım seni, gel. Alkış bize, bize alkış, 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 alkış. Ücret yirmi lira. <laughs> Şaka yapıyorum hocam ya. Şaka yapıyorum. Ha, ücret yirmi lira dedim çekim için. Aferin sana. Aba, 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 aba.
Sen balık köpeğini gördün.
Peynir.
Biz de seni çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Nerede sonuna geldik? Hatay Reyhanlı'da sonuna geldik. Gençlerle, kardeşlerimizle, yani minik minik kardeşlerimizleydi. Bayağı bir eğlendik. Eğlendiğimizi zannediyorum. Umarım videoyu izlerken beğenirsiniz. Ne yapıyoruz? Şuraya bir yere yorum atmayı unutmuyoruz. Ben gözlüklü şirin. Takip etmeyi unutmuyoruz. Hoşçakalın.